Hoş geldin, geçmiş olsun öncelikle 2024 TYT AYT'yi tamamlamış olduk. Hızlı bir sınav değerlendirmesi yapıp çok da vaktini almadan yığılma olacak mı, nasıl bir zorluk düzeyi vardı bunları konuşmak istiyorum. AYT'si zorluk düzeyi olarak ortalamanın üzerindeydi dürüst olmak gerekirse. Kolay sorular tabii ki vardı özellikle matematik kısmında. Fen kısmı için konuşacağımız şu. İlk önce feni hızlıca halledelim. Normal ortalama ÖSYM'nin sormayı sevdiği tarzda zorluğu çok kolay olmayan çok da ortada diyemeyeceğimiz ortanın üzerinde bir sınav zorluğu vardı. Eğer gerçekten sağlam bir çalışma yaptıysan özellikle fizik için kimya biyoloji yine fiziğe nazaran birazcık daha kolaydı. Yapılmayacak düzeyde bir sınav değildi. Ama böyle hani 40'ta 40'ın çok rahat yapılabileceği, 35'ün çok rahat yapılabileceği bir sınav değildi. Ama yapılabilitesi olarak çok da böyle ekstrem zorlukta değildi. Matematik kısmına gelmek gerekirse gerçekten beklentimin üzerinde bir sınav geldi matematik kısmında. Çünkü baktığımız zaman ÖSYM özellikle son 2 senedir çok ekstrem düzeyde zorlamayı sevmiyordu. Bu sınava baktığımızda 2021 kadar zor değildi ama yine aslında 22-23 bandından çok daha üzerinde bir sınavdı. Aslında zorluk düzeyi olarak 22 ve 21'in aralığında, yani aslında en zor ve en kolay sınavın ortasına koyabileceğimiz bir sınav. Güzel bir şekilde bence AYT'yi sağlam çalışan öğrenci en azından 65-70'in üstünü yapabileceği düzeyde bir sınavdı. Öyle 2021'deki kadar düşük netler gelmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yığılma açısından bence ÖSYM'nin sorabileceği en iyi sınavdı diyebiliriz. Çünkü bu çok yığılmaya açık bir sınav değil. Yapılabilitesi olarak özellikle matematik kısmında zor soruların olması aslında bir avantajdı sizin için. Eğer gerçekten sağlam bir çalışma yaptıysanız burada çok kolay net, yüksek netlere ulaşmak çok kolay olmayacaktır. TYT kısmına döndüğümüzde TYT'si maalesef çok fazla yığılmaya açık bir sınav. Çünkü şöyle bir söz konusu, şey konusu. Eleyici olduğu yerler sosyalde bilgi kısmı mesela veya Türkçenin paragraf zorluğu. Bunlar zaten her sene yığılmaya sebep oluyor. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Türkçe'de eğer 35'in üstünü açtıysan matematik zaten adam akıllı matematik yapan 35-40'ları görmüş sene içerisinde öğrencinin çok rahat yapabileceği matematik vardı. Burada şöyle bir durum söz konusu oluyor bizim için. Şimdi ya bu arada YouTube'da, Twitter'da, Instagram'da adam 15 tane, 5 tane, 10 tane matematik neti yapıyor işte çok zor zor falan değil. TYT kısmındaki matematiğe baktığımızda farklıydı önceki senelere göre ama gerçekten zor diyebileceğimiz bir sınav değildi. Burada aslında 36, 37, 38 yani 40'a kadar yapılacak netlerin çok fazla çıkabileceği, TYT'nin de yığılmanın olabileceği bir sınavdı bizim için. Fen kısmına baktığımızda mesela fizikte zorlayıcı sorular vardı ama kimya biyolojisi ne rahattı. Yani aslında TYT kısmında bizi belirleyecek şey fizik, sosyalde özellikle tarih ve felsefedeki yorum soruları olabilir veya coğrafyadaki birkaç spesifik bilgi sorusu ve Türkçedeki paragraf soruları. Yani aslında TYT genel olarak baktığımızda TYT'yi zaten belli bir bandın üzerine almış öğrencinin çok rahat yapabileceği bir sınavdı. Çok böyle bölüm bölüm uzatarak şey yapmak istemiyorum ama sonuç olarak büyük ihtimalle sonuçlar 21'den daha iyi, nasıl diyeyim size, daha düşük bantta gelecektir. Yani 21'de ilk 1000 gelen bir sıralama işte diyelim 22'de 10.000 civarı getiriyorsa bu sınavda ortalama 5000-6000 bandı gelecektir diye bir tahminde bulunmak istiyorum. Çünkü baktığımız zaman 21'e göre daha kolay bir sınav ama 22-23 bandına göre baktığımızda AYT kısmını değerlendirmek gerekirse TYT kısmını tamamen çıkarıyorum çünkü TYT'sini gerçekten çok farklı, çok da aslında kaliteli olmayan bir sınavdı ama AYT kısmına baktığımızda aslında bunun telafisini birazcık yaptılar.
Şimdi moral bozacak bir şey yok. Olan oldu artık. O yüzden yapacak en iyi şey bundan sonra daha çok hangi bölüm, hangi üniversite ne olabilir, olabilitesini değerlendirip akşamları sınavı kontrol ettikten sonra en iyi koşulları düşünmek. Ama siz yine de böyle çok da nasıl diyeyim size TYT kısmında göz önünde bulunarak yine yığılmaların ufak ufak olabileceği ama böyle çok da kendinizi kötüye koşullandırmadan bundan sonra kafanızı dinlendirmenizin, tatil yapmanız gereken bir dönem. Çok da böyle YouTube'da her türlü yorumu dinleyip işte kafanızı bulandırmaya gerek yok. Kimisi çok kolay diyor, kimisi çok zor diyor. Arkadaşlar genel olarak net bir şekilde konuşmak gerekirse, son olarak özetlemek gerekirse TYT kısmının kolay orta alanında diyebileceğimiz Türkçedeki zor paragraf sorunu saymazsak AYT kısmı içinde yine ortalamanın üstünde bir sınav diyebiliriz. Herkese çok geçmiş olsun. Ufak bir değerlendirme yapmak istedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşürüz.